Kanki sen dün okula niye gelmedin oğlum? Okulda bir sürü şey oldu. O kadar çok şey oldu ki anlat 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 bitmeyecek kadar. Çok iyi bir gündü ya kanka. Keşke dün gelseydin. Ya kanka hiç gelesim yoktu. Ben de hastayım diye numara yaptım. Bizimkiler inandı. Bütün gün evde oturup oyun oynadım, PUBG kastım, BS kastım, Clash kastım. Oğlum ben 10.000 kupayla oldum lan. Sen hala 5000 kupalarda takıl. Hey, hey. Ya kanka dün ne oldu biliyor musun? Bizim kantinci Mehmet abiyle bizim bedenci Faruk Hoca ile bir kavga oldu kanka, gözlerine inanamazsın. İkisinin de burnu kanadı, okula bir de polisler geldi. Öğretmen bir ton ödev verdi. Daha anlatacağım, bekle sen. Neyse kanka sıkıntı değil zaten, bizim sınıftan mutlaka birileri videoyu çekmiştir ya. Çektinizdir umarım. Oğlum harbi mi diyorsun ya? Keşke gelseydim, en azından kantinden bir şeyler falan çalardık lan birlikte. Çaldınız mı lan? Hadi kanka o bir şey değil bu arada. Evet, telefonları dün aldılar çünkü arama yapıldı okulda. Oğlum senin İskambil, Uno falan onların hepsini bulup el koydular. Sen ne diyorsun? Telefonunu falan da unutmuşsun öyle. Onları falan da almışlar salak herif seni. Ayrıca nasıl Clash kastın ki oğlum o zaman? He, anladım, senin yedek telefon da vardı değil mi lan? Hatta onu bulamadılar. Kanka sen neler diyorsun oğlum? Lan her şeyi buldular mı? Lan nasıl buldular? İçimden bir ses diyor ki sınavda senden kopya çektiğim için sen beni ispiyonladın. Oğlum doğru söyle, şurada seni boğarım lan. E yani sen de kopya mopya çekmeseydin oğlum, umurumda mı? Yani benden kopya çekiyorsun, sonra da diyorsun ki yok öyle yok böyle. Oğlum ben de hemen ispiyonladım lan seni. Hak ettin lan. Telefonunu ben ispiyonlamadım. Yiğit ispiyonladı ama o benlik değil, benlik değil. <laughs> Tamam. Hadi. Hadi ödevleri konuşalım. Ne dersin? Oğlum seni de Yiğit'i de öldüreceğim. Neyse hadi söyle artık şu ödevleri de kurtulalım. Kanka bir şey soracağım bir de. Allah'ın rızası kelamı için sakın bana bunda yalan söyleme. Benim balığımı buldular mı? Ne diyor oğlum? Yarına kadar müziği bitir, al şunu. Matematiği de bitir. Sosyal. Ya tam din kültürü kolaydır ya. E sen dinsiz imansızsın da. Bir işimiz. Ya okula gelmeyecek günümü buldum ben. Harbi senin beynini saplayayım. He bu arada son olarak dün okula Ronaldo geldi. Senin ağzını burnunu.